Hangi şiire başlasam Suskunum sana Dağ göğsünde bir kaya diliyle suskun Güneşte kavrulan bir kum tanesi Çatlayan dudaklarım oluyor her gece Yağmura suskun Yaşamaya suskun Haykırabilsem Belki bir nehir köpürebilir sesimde. Silinebilir kuraklığın bütün izleri. Upuzun çöller vadileşebilir içimde. Hangi güzelliği özlesem suskunum sana. Yürek boşluğunda bir of kadar suskun. Özlüyorum seni masmavi. Koşuyorum sana bembeyaz. Ve kahroluyorum. Bir anda kapkara. Ah oluyorum. Of oluyorum. Ve susuyorum. Oysa haykırabilsem Işık yumağı bir Pınar olur soluğum Hangi Türkiye uzansam Suskunum sana Ağıt ağıt Özlem özlem suskun Tut ki vurulmuşum Aşktan ve kandan bir damla olmuşum. Bir saçlarının rüzgarına, bir de ağzının kıyılarına konmuşum. Hangi dalga silebilir beni senden? Hangi kasırga koparabilir? Ben saç tellerinde bir ezgi olmuşum. Coşkuların her şahlanışında sana deprem, deprem susmuşum ve sana susmaktan inan ki yorulmuşum. Yeter olsun, gözlerinde ışık fırtınası, sözlerinde baskı yasası yeter. Hangi kavga'yı özlesem suskunum sana. Zafer sabahlarında gece kadar Bayram sabahlarında yaz kadar suskun Böyle güzelliklere de Böyle suskunluklara da lanet olsun Al bu suskunluğumu Al artık Al ki Bütün gürültüler kahrolsun Böyle güzelliklere de böyle suskunluklara da lanet olsun. Al bu suskunluğumu. Al artık. Al ki bütün gürültüler kahrolsun.